Olay Eyyübiye ilçesine bağlı Yusufpaşa Mahallesi'ndeki Sarayönü Caddesi üzerinde bulunan bir otelde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre aralarında husumet bulunan iki grup arasında yaşanan alacak verecek anlaşmazlığı silahlı saldırıya dönüştü. Plakası henüz belirlenemeyen bir minibüste olay yerine gelen saldırganlar araçtan inmeden otele doğru ateş açtı. Kurşunların hedefi olan otelin dış cephesi zarar görürken camlar parçalandı. Saldırı esnasında otel önünde bulunan ve aralarında çocukların da yer aldığı vatandaşlar büyük panik yaşadı. Şans eseri olayda yaralanan olmazken saldırganlar geldikleri araçla olay yerinden hızlı uzaklaştı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. İl Emniyet Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri güvenlik kamerası görüntülerini inceleyerek şüphelilerin kaçış güzergahını tespit etti. Yapılan eş zamanlı operasyonlarla olayla bağlantılı dokuz kişi silahlarıyla birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Nöbetçi mahkeme tarafından beş kişi tutuklanırken üç kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bir kişinin ise işlemleri devam ediyor. Saldırı anına ait güvenlik kamerası görüntülerinde minibüsün otelin önüne yanaşması ve araç kapısının açılmasıyla birlikte saldırganların ateş açtığı anlar net bir şekilde görülüyor. Görüntülerde çevredeki vatandaşların korku içinde kaçıştığı anlarda yer alıyor. Olayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.